Oğlum, Rıfkı'nın ne manyak olduğunu hepimiz biliyoruz. Başka bir ormana dalmıştır. <laughs>
Benim bildiğim kız bakmaya gitmişti, ormana değil.
Kendi gibi manyak bir karıya rastlamışsa soluğu ağacın tepesinde almışlardır. <laughs>
Olabilir. Biraz daha bekleyelim. Gözükmezse polise haber veririz.
Manyak mısınız be? Birbirinizi bağlamışsınız. Niye ağızlarınız bantlı? Ha anladım, bana küstünüz. Benimle konuşmamak için ağzınızı tıkadınız. Madem benimle küstünüz, ben de sizinle konuşmam. Ne yapsan konuşmayacağım. Ha anladım. Senin de canın pro içmek istiyor. Ulan bir pro için ağlanır mı be?
Allah!
Bir pro için Allah diyorsun. Al iç bakalım.
Bırak şimdi proyu. Melahat'i kaçırdılar Rıfkı.
Melahat'i mi kaçırdılar?
Evet, Melahat'i kaçırdılar. Bizi de bağladılar.
Ben şimdi kaçıranları yakalarım. Aa!
Dur, nereye gidiyorsun? Hey! Nereye gidiyorsun? Hey! Dünyada bu Rıfkı gibi budala yoktur. Gene kim olduklarını sormadan gitti. Ulan sor bakalım kim kaçırdı diye. Hay Allah'ım! İster misin 3 gün yemeden içmeden bağlı kalalım burada? Ulan Zeki! Gene senden çıktı bu palabıyık Raki. Ha, elbet çözülecek bir gün ellerim. O zaman seninle konuşurum. Saat gecenin 2'si oldu. Rıfkı'nın geleceği yok. 3 gün sonra bizim ölümümüzü bulurlar burada. İşte pisi pisine gitme buna derler. Ah, ben bu hale düşecek adam mıydım? Ah.
Nereden döndüm biliyor musunuz? İçmelerden. Su içmek için durmasam soluğu Ankara'da alacağım. Sizin aptallığınız yüzünden. İnsan Melahat'i kaçıranların kim olduğunu söylemez mi? Kim kaçırdı Melahat'i?
Fırsat vermedin ki!
Şimdi veriyorum. Kim kaçırdı?
Palabıyık Raki!
Palabıyık mı? Şimdi bulur gelirim.
Hey! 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 Gene gitti. Nerede olduğunu öğrenmeden toz oldu. Bağlı kaldık. Bu sefer garanti Ankara'ya kadar gider. 10 günde de zor döner. Mahvolduk. Oh. Gideli bir saat oldu, bu adam gelmez artık. Melahate gelmeyeceğine göre biz bu halde geberip gideriz.
Getirdim palabıyığı. Yürü lan! Melati bu palabıyık kaçırdı değil mi? Nerede Melahat, konuş!
Ne Melahat abi, bilmiyorum ki.
Bana bak, yalan söylüyorsun, konuş dedim. Konuş lan!
Ne konuşayım abi?
Öldürürüm seni, konuş diyorum.
Bilmiyorum ki abi.
Bilmiyor musun? Bıyığını yollayayım da belki aklın başına gelir.
Yandım oğlum, yandım.
Bizim de anamız 3 günden beri yanıyor. Söyle, Melahat'ı nereye kaçırdın? Söyle diyorum, söyle lan!
Melahat'ı kaçıran bu palabıyık değil. Nereden buldun bunu?
Sokaktan, yoldan geçerken yakaladım.
Değil, bırak gitsin.
Hadi git bakalım. Ama tek bıyıkla gidersen el aleme maskara olursun.
Ah, yandım anam!
Hep yandım anam diye bağırıyorsun. Biraz da yandım babam diye bağırsana.
Yandım babam!
Hadi yürü!
Allah Allah!
Babacığım, kim bakayım bu palabıyık, gidip onun bıyıklarını yolayım.
Bundan sonra yolumuz düz olacak. Bizi kimse durduramayacak. İnsan büyüdükçe daha da büyümek istiyor. Bir gün gelecek hiçbir yere sığmayacağım. Yeni işler düzenledim. Dünyaya ün salacağım. Ben işimde kral olmak istiyorum. Ben kralım, evet kral. Yeraltı dünyasının kralı. Siz dostlarım benimle büyüyecek, benimle zenginleşeceksiniz. Dünyaya hakim olacağım ve ben buna layığım.
Komiser Asım Bey geldi efendim.
Niye gelmiş acaba? Oo komiserim, ne şeref! Doğum günüme hoş geldiniz.
Demek bugün doğdun palabıyık. Dikkat et, doğduğun gün ölme sakın.
Aman komiserim, ölmek için daha çok gencim.
Ne zaman öleceğim beni ilgilendirmez palabıyık Raki. Beni ilgilendiren çevirdiğin pis işler. Senin bugün doğmadığını çok iyi biliyorum. Toplantını duydum. Acaba ne işler çeviriyorsun? Toplantıda kimler var şöyle bir bakayım dedim. Sana bir nasihat. Hakkında çok dedikodular var. En ufak bir açını yakalarsam seni içeri tıkarım. Yolda giderken bir kedinin kuyruğuna bassan seni can yakmaktan tutuklarım.
İçinizde pala bıyık denen hıyar kim? Bana bak, Raki sensin. Bıyıklarından belli. Nerede olan kaçırdığın kız?
Ne kızı oğlum?
Söylemezsen bıyıklarını yolarım. İsmin sonra tüysüz Raki olur.
Bırak yakamı!
Bırakayım.
Sen oynattın mı oğlum? Komiser bey, bir yanlışlık olacak. Ben kız filan kaçırmış değilim, inanın.
Ben emniyet teşkilatından komiser Asım. Derdini bana söyle oğlum. Bu adam kız mı kaçırdı?
Evet komiser bey. Nişanlımı kaçırdı. Şimdi şeytan diyor ki şuna iki tokat çek. Bir de midesine indir. Çenesine iki yumruk. Ama yapamam ki, vuramam ki. Size karşı saygısızlık olur. Ama vurmamak için kendimi zor zapt ediyorum. Ama yapamam ki. Gördünüz, hiç vurmadım.
Demek palabıyık Raki, eroin kaçırmak kafi gelmedi, şimdi de kız kaçırıyorsun ha?
Ben kimseyi kaçırmadım komiserim.
Kaçırdın Dürzü, nişanlımı kaçırdın.
Kız kaçırmanın hesabını kanun karşısında vereceksin Raki.
Komiserim! Komiserim, sizinle konuşabilir miyim?
Söyle Erol.
Efendim, Palabıyık'ın kız kaçıracağını hiç zannetmiyorum. Herhalde onu tutuklayamazsınız.
Kız kaçırmadığını ben de biliyorum. Palabıyık'ın birkaç saat tutuklu kalması aklını başına getirir. Onun için tutuklayacağım.
Hı hı.
Hakkında şikayet var. Seni kız kaçırma suçundan tutukluyorum.
Bu manyağın lafına bakıp beni tutuklayamazsınız. Baksanıza herif zır deli.
Zırdeli senin teyzendir. Komiser bey, nişanlım nerede hala söylemedi.
Karakolda her şeyi anlatır, merak etme, yürü.
Bunun teyzesi de pala bıyıklıdır. <laughs>
Çocuklar, kadehimi şu salak heriften kurtuluşumuzun şerefine kaldırıyorum. Şerefe! Hadi sevgilim sen de kaldır.
Dereyi görmeden paçaları sıvama.
Ne demek istiyorsun hayatım?
İnşallah demek istiyorum.
Ne demek inşallah?
Yani inşallah. Her seferinde bir aksilik oldu da.
Bu sefer olmayacak. Palabıyık Raki onu lime lime edecek.
İnşallah.
İnşallahı maşallahı yok. Bu sefer aksilik olmayacak. Olmayacak! Hep birlikte söyleyin. Olmayacak!
Olmayacak. Babacığım!
Aa, Melahat gelmiş.
Olamaz.
Oldu bile.
Ya boşu boşuna adamın günahına girmişsin baba. Palabıyık iyi çocukmuş. Melahat'ı kaçırmamış. Hem baksana Melahat burada. Muah! Neyse rahatsız olma babacığım. Aa, neyi kutluyoruz? Anladım. Düğün öncesini kutluyoruz. Size söz veriyorum, bundan sonra Melahat'ı kimse kaçıramayacak. Hiçbir aksilik olmayacak. Melahat'le evleneceğim.